Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün önceki videomda zaten bir Sage taktikleri çekmiştim. Ama Icebox yoktu o videoda. Bu videomuzda Icebox'taki Sage taktiklerini göstereceğim. Bakalım nasıl taktikler varmış hep birlikte göreceğiz. Önce A site'dan başlayacağım. Saldırıda, savunmada göstereceğim. Bu, bu göstereceğim savunmada. Yani Sage'in genelde mid oynaması daha iyi. Ama adamlar sürekli A veya B geliyorsa bu yapılabilir yani. E, mid'e jet'i koyarsınız. E, Sage A'ya gelir. Olabilir. Hemen göstereyim abi. Şöyle yaparsın. Zaten bura güvenceye alınmış olur. Adamlar zaten büyük ihtimal şuradan rushlıyorlar. Şuradan rushlıyor. Bazıları ipten geliyor. Veya şuradan geliyor. Yani ya geri, ister geriden tutun, ister ileriden tutun. Size kalmış. Ama burayı şöyle şu şekilde en mantıklı kapatılış şekli şu şekilde. Hemen e, saldırı kısmına geçelim. Şunları kıralım abi. Saldırıda da geliyorsunuz abi. Site'a doğru geliyorsunuz. Adamlar büyük ihtimal böyle backside'da falan duruyor. Siz abi yapacağınız şey çok basit. Şöyle yapıyorsunuz. Şurada bir boşluk kalıyor. Direkt bombayı tam şu bölgeye kuruyorsunuz. Zaten site çizgisi tam burada. Tam şuraya kurarsanız her türlü şuradan veya şuradan şuradan rahat bir görüşünüz olur oraya. Ben genelde uyguladığım yöntem budur. En, en iyi, en O P taktik bu çünkü. Hemen mid'e geçelim. A'yı bitirdik. Mid'i iki şekilde kapatabilirsiniz. Bir şu şekil, şu şekilde kapatırsınız. İster şurada durursunuz adamlar adamlar girerken, ister şurada durursunuz. Size kalmış. Hemen nereye geçelim abi? Mid'i diğer şekilde kapatma şeklini göstereceğim ben. Mid'i şöyle de kapatabilirsiniz. Tabi bu bura kapalı olacağı için şuradan iniyorsunuz. Şuraya gel geliyorsunuz. Tam adamlar gelmeden şuraya geliyorsunuz daha doğrusu. Adamlar gelmeden şu şekilde burayı kapatıyorsunuz. Adamları ya şuraya göre bir avantajı daha var. Adamlar boru altına giremiyor. Bunu yaparsanız daha iyi olur. Ama adamlar borudan girebilir. Ee, orada da bir adamın beklemesinde fayda var. Hemen şuraya geçelim. Mutfağa geçelim. Mutfağı genelde şu şekilde kapatıyorlar. Aynen şu şekilde kapatıyorlar. Adamlar giremesin. Duvarı kırarken zaman kaybetsin diye. Ama adamlar bunu görünce direkt kaçıyor yani uğraşmıyor kırmakla.
Şöyle bir taktik var. İster duvarı şu şekilde kurarsınız. Bakın ister şu şekilde kurarsınız. Şu şekilde kurarsınız. İster buraya geçersiniz. İsterse tam şuraya geçersiniz. Adamlar geçerken tık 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 indirebilirsiniz. Ama benim bir farklı yöntemim var. Hemen şu duvarı bir kıralım abi. Kırdık, evet. Hemen geçiyoruz abi buraya. Şu, aynen şu şekil bakın. Şu şekil yapıyorsunuz. Zaten şuradan şurayı kapatıyorsunuz full. Şuradan şu çömelerek şu şekil aynen böyle buraya geçebiliyorsunuz. Adamlar geldiğinde direkt e, büyük ihtimal bıçakla kırmaya çalışıyorlar çoğunluğu. Bıçakla kırarken rahat buradan bir iki kill rahat alırsınız. Zaten direkt buradan da çat diye aşağıya atlarsınız, kaçarsınız. Bu şekilde ister burada durun, ister burada durun, ister burada durun. Nerede durmak istiyorsanız orası da size kalmış aynı şekilde. Sage bazen de adamlar sürekli B oynuyorlarsa şurayı da kapatıyor. Şöyle. Şurayı da kapattığında adamların hiçbir şekilde geçişi olmuyor. Görüşü oluyor ama geçişi olmuyor. Bu da böyleydi. Bu savunmaydı bunlar. Hemen saldırıya geçelim. Şu, tabii şunları önce bir kırmamız lazım. Şunları bir kıralım hemen. Saldırıda abi geldiniz buradan. Bir şey göstereyim denemesine. Geldiniz abi buradan. Ee, kutuyu falan temizlediniz. Site temizlediniz. Baktınız şurada da adam yok. Direkt geliyorsunuz abi bakın. Bakın bu önemli. Tam şöyle kuruyorsunuz. Pardon. Biraz daha açık olacak orası. Tam şu şekilde bakın. Tam şu şekilde kurduğunuzda bakın. Şu bölgeye bombayı kurabiliyorsunuz ama kurarken buraya değil de buraya bakmaya özen gösterin. Buraya doğru kurarsanız duvar kırılma ihtimali var. Yani ister böyle de kurabilirsiniz. Site'a bu şekilde bir duvar koyabilirsiniz. İsterseniz Omen burayı smoklamıştır. Kur, kurduğunuz bombayı veya başka bir arkadaşınız kurdu. Siz ne yapıyorsunuz abi? Hemen şuraya çıkıyorsunuz. Duvarı bu şekilde bakın. Duvarı tam şu şekilde kuruyorsunuz. Çünkü şuradan şuraya atlayamazsınız. Buraya çıkamazsınız yani. Hiçbir şekilde. Bu şekilde durabilirsiniz. Atıyorum buradan şurayı kesebilirsiniz veya şurayı kesebilirsiniz. Ama en mantıklı arkayı korumak için buradır. Şöyle de atıyorum bombayı açığa da kurmuş olabilirsiniz yani şu bölgeye falan. Buradan bombayı da kesebilirsiniz. Hatta ben duvarı bir tık yanlış koydum.
Şöyle, şöyle koyarsak aynen tam şurayı kapatıyor. Şuradan tık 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 adamı çok rahat bir şekilde indirirsiniz. Adam sizden siz zaten büyük ihtimal şuradan bekler. Şuradan bekler. İşte şunun arkasından bekleyebilir. Ya buradan da bekleyebilir ama bu kadar yükseklikte bekleyemez. Hatta şu duvarın birini de kırabilirsiniz. Tam şu, şu bölgeyi kurduysanız. Bu şekilde yani. Şuradan şöyle. İstediğiniz gibi burayı hakimiyetini sağlayabilirsiniz. Buranın hakimiyetini sağlayabilirsiniz. Bir diğer taktik ise adam düşürmeye yönelik. Genelde yapılıyor bu taktik. Şuraya, şuraya geliyorsunuz abi. Adamlar duvarın üstüne çıkıyor. Şöyle duvarı koyuyorsunuz. A W P ile operatörle rahat bir şuradan bir açı yakalıyorsunuz. Gelenleri çat çat indiriyorsunuz. Aynı şekilde A'dan gelenleri veya B'den gelenleri de çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Bir diğer taktik ise mid'de buradasınız abi. Geldiniz buraya. Adam atıyorum burada bir operatör vardı. Bir şekilde smoke'la mumokla geçtiniz. Körle. Geliyorsunuz buraya. Şunu yapıyorsunuz. Aynen şunu. Pardon, olmadı. Bunu yaparken de dikkat edin. Benim pek yapmadığım bir taktik bu. Aynen şunu yapıyorsunuz. Buradan çok rahat bir şekilde şuraya da geçebiliyorsunuz. Şuradan şurayı açı yakalıyorsunuz. Atıyor, atıyorum B'deki adamları görüyorsunuz. Varsa şuralarda adamlar. Veya atıyorum şuradaki adamları. Adam sizi keserken siz buradan rahat bir şekilde buradaki jeti veya operatör kullanan adamı indirebiliyorsunuz. Atıyor, aynı şekilde şurayı da kesiyorsunuz. Şuraya da bir açınız oluyor. Güzel bir açınız. Bu şekilde yani. Atıyorum çok geride bekleyen adam olursa onu da çok rahat bir şekilde alıyorsunuz. Hop, canımız gitti. Bu şekildeydi. Ha, şunu da yapabilirsin. Atıyorum burayı kapatırken şöyle de bir şey yapabilirsin. Yani size kalmış her şey zevkinize göre. Şöyle de yapabilirsiniz. Daha geniş bir açı olur. Adamların şu açıdan geçme e, ihtimali kalmaz. Yani anca şuradan gelip şöyle dönebilirler. Yani en iyisi böyle koymak da gayet uygun. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Bu videomuzda Sage taktiklerini gösterdim Icebox'ta. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar. Yorumlar kısmında istediğiniz karakterin taktiklerini yazın. Şu karakterin atıyorum Omen'ın, atıyorum Sage, Sage'in veya Killjoy'un, Cypher'ın gibi E, önerilerde bulunabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.